Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Yuhuu. Neden demedin?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz?
Yeni güncelleme.
Uuu, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme videosu çekiyoruz. Hazırsanız videomuz başlasın.
Başla. Şun.
Başladık şimdi.
Arkadaşlar önce Pop'ta üç tane bir şey geldi.
Evet ama şuradan böyle yeniye basıyorsunuz.
Arkadaşlar atımla şu tatıya çıktım.
Oraya çıktı. Oraya atını çıkardı arkadaşlar. Yeni güncellemedeki olan. Şöyle şunları koyamıyorum. Şöyle koymam lazım.
O bayağı güzel hanımlar.
Hmm. Şöyle böyle bir yeni bir ışığımız var arkadaşlar.
Evet.
Açılıyor, kapanıyor. Şöyle şuraya basmak lazım herhalde. Aha evet. Sonra başka burada bir sürü şeyimiz var. Burada oturuyoruz. Şöyle şu şekilde arkadaşlar.
Allah, sen mi koydun?
Tabure. Hı-hı.
Kim koymuş?
Ha, buraya mı? Dur ben çıkarayım. Heh. Sonra böyle bir şey arkadaşlar. Ne bu koltuk. Sonra böyle bir masa. Bence masa çok güzel.
Yok sen koymuşsun bunu.
Neyi?
Bunu.
Evet onu ben koydum.
Hı.
Sonra böyle bir buraya.
Ay ne güzel süsleyecek.
Değil mi?
Hı.
Buraya kitap falan koyuyorsunuz arkadaşlar.
Hı.
Başka ne koyulabilir? Ee, mum. Böyle şeyler işte. İstediğinizi koyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar bu arada ben Toca Boca'da şey aldım.
Ve halı. Melis'in koydu halım. Evet, Toca Boca'da da oynuyoruz. Ve böyle çok güzel şeyler geldi arkadaşlar.
Evet hem de şeyde koydum.
Ha?
Şöyle şey daha koydum.
Çok güzel bence arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Sen bu güncellemeye, aa bu da çok güzel. Bu güncellemede değil arkadaşlar. Melis koymak istedim. Sen bu güncellemeye kaç puan veriyorsun?
otuz sekiz.
otuz sekiz puan, tamam. Ben de arkadaşlar tam olarak sekiz buçuk puan veriyorum. Neden? Çünkü güzel. Aha bunu unuttuk. Ben bunu tamamen unuttum. Şöyle bir çiçek de geldi. Ben bayıldım bu güncellemeye. Ve şu masayı koymaları çok iyi oldu bence.
Happy birthday to you.
Çünkü hiç yoktu. <laughs> Arkadaşlar o yüzden ben bu güncellemeye sekiz buçuk veriyorum. O zaman bir dahaki güncellememize geçelim mi?
Ne güzellemesi.
Bu sefer at güncellemesi.
He ben atı unutmuşum.
Evet şöyle zıpladığımızda ve ses çıkarıyor. Oo diye at sesi arkadaşlar.
Bakın şimdi atmadım ama.
Aa, atın çok güzel. Ne yapıyor? Çıkarıyorsun atını. <laughs> Aha ben çıktım.
Nasıl çıktım bana da hemen şöyle.
Uuu, dur. <laughs> Nasıl çıktı? Aha en yukarıya çıktım. Nasıl çıktım ben bilmiyorum. Melis'te biliyorsunuz bu var arkadaşlar. Unlock at yüksel.
Ya sen de alsana lütfen. Aa sekiz Robux'un kaldı ama.
Hmm, ben çok güzel. Evet. Benim üç Robux'um kaldı arkadaşlar. O yüzden her bir like.
Ama sekiz kalmıştı.
<laughs> Hayır. Her bir like arkadaşlar bize şey Ne?
Ne? Ne?
Her bir like bize bir Robux. Her bir abone de bize bir Robux. O yüzden lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi sen bu at güncellemesine kaç puan veriyorsun?
Evet. Otuz bir.
otuz bin mi?
Hı hı.
otuz bin Melis veriyor. Ben de arkadaşlar bu at güncellemesine altı veriyorum.
Ya sen nasıl tatlıya çıktın?
Zıplaya zıplaya böyle böyle çıktım işte. Ben buna altı veriyorum arkadaşlar. Çünkü güzel, çünkü zıpladığımızda böyle ses.
Ya senin galiba senin adın daha şey diye.
Hmm.
Hı.
Sonra şuradan daha sabah yapıyorum biliyorsunuz. Şöyle. Heh. Tamam, ben bu at güncellemesi bu kadar verdim.
Yo.
Şimdi artık ev güncellemesine bakalım mı? En güzeli arkadaşlar. En güzeli en sona. Hadi şimdi nereye gittin? Uçtu Melis. Evet, sen orada al, ben de burada. Sen pro şey hangisini aldın? Pahalısını mı?
Hayır, parası değil bu.
Tamam, ben pahalısını aldım o zaman.
Arkadaşlar fotoma bakın.
E aynısı. Hani pahalısını almamıştın?
Ya fotoma bakın.
Ne fotosu? Arkadaşlar Melis geçen koddan bunu mu unuttun? <laughs> Şimdi ilk önce pro şöyle premium ev arkadaşlar.
Hmm.
Zaten short da yapmıştım ben. Hemen gidip bakabilirsiniz.
Ben de yaptım.
Bakmadıysanız. Evet. Roblox Brookhaven ama sadece iç rengi diyebilirim Melis'in de short'u. İlk önce hangi evi gezelim? Neredesin?
Senin evinde. E sen de senin evinde olsun.
Tamam. Tamam, bu herkesin alabileceği Robux'suz bir ev arkadaşlar. Şöyle. Bayağı da bir büyük yani. Hemen girdik şöyle. Girişte şöyle çok güzel ev ya. Çok bayıldım ben bu yeni eve, yeni güncellemeye. Böyle arkadaşlar buraya bir şeylerinizi koyabiliyorsunuz herhalde. Burada oturuyorsunuz, televizyon bakıyorsunuz.
Ya bu evde kasap yok.
Tam yanında. Belki saklı. Burada çok güzel bir şöminemiz var. Açalım hatta arkadaşlar. Şöyle burada ne bileyim böyle bir şeyler falan koyarsınız artık, değil mi?
Evet.
Burada tam olarak altı kişilik yemek masası var.
Oha.
Çok güzel.
Oha yani.
Normal bence. Sonra burada bir lavabomuz var. Şöyle elimizi yıkayıp tuvaletimizi yapmak için. Çok güzel burası da. Yani normal lavabo. Bu mutfağa bayıldım yani.
Aa, arkadaşlar bayağı güzel ha.
Öyle mi?
Hı.
Geleceğim dur. Şimdi şöyle burada bardaklar koymuşlar bu sefer. Bardak diye düşünüyorum bunlar.
Evet evet bardak.
Evet, çok güzel. Yine normal.
Bir gelsene lütfen. Bak, bak bir çok güzel.
Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar ve bakayım. Aa evet, gerçekten çok güzel.
Şimdi benimkime bakalım mı?
Öteki garajlardan farklı. Bakalım ama benimki daha bitmedi, dur. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle burada böyle çıkabiliyorsunuz merdivenlerden.
Bu evde de ne kadar da şey var ya.
<laughs> Değil mi? Bu böyle burada oturup kitap okuyabiliyorsunuz arkadaşlar.
Kayışıklı. Oy.
<laughs> Sonra burada bir e, ne odası bu? E, oda işte, yatmak odası arkadaşlar. Sonra burada yıkanıyorsunuz. Burada ellerinizi yıkıyorsunuz. Hatta iki kişilik. Ve burada da ne yapıyorsunuz? Tuvaletinizi yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ya ben şunu düştüme kaçıyor.
Ve neyi? Ha ben seni şey koymadım. O da arkadaş o yüzden.
He.
Sonra böyle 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 oturabiliyorsunuz. Ve burada çekmecemiz ve küçük bir ağacımız var.
Hmm, hmm.
Sonra devam ediyoruz. Burayı gösterdik mi? Göstermedik. Şöyle yeni bir lavabo.
Yoksa burada mı kasa? Bana söyleyin tavuk nerede?
Hmm. Niye patlatmak istiyorsun sen benim kazamı? Şimdi böyle.
Beni banlama. Arkadaşlık şeyini çıkarma.
Patlamayacağım ki. Hiç çıkarmayacağım ki. Şimdi böyle yeni yatak odası arkadaşlar. Ve burada küçük bir dressing var. Yani eşya alanı.
Ya kasa nerede?
Melis kasayı arıyor şu an. Aa burası bak güzelmiş ama biraz sadeymiş arkadaşlar.
Hmm.
Burayı ben yine lavabo sandım.
Ay kafam karıştı ya. Ben bu evde şimdi çıkacağım.
Burada ders çalışabilirsiniz yani. Çok güzel. Sen bu eve on üzerinden kaç puan veriyorsun Meliso?
Aa, burada kaldım.
Sen bu eve kaç puan veriyorsun?
Bir de önünde gelin de söyleyeyim.
Niye şimdi söylesene, puan puan gidiyor.
otuz bir.
otuz bir. O, az önce neden öyle zıpladı?
Neyse.
Bak böyle yaptım, zıpladım az önce arkadaşlar. Evet şimdi ben bu ücretsiz Robux'suz eve hmm, kaç puan versem on üzerinden, tamam, on üzerinden kesinlikle dokuz veriyorum.
Gibi gel şimdi arkadaşlık koydum. Gel şimdi benimkime bakalım.
Tamam hadi sizinki premium arkadaşlar, yani bu Robux'la. Kaç Robux olduğunu hemen size söyleyeyim. Şöyle hediye gönderden iki yüz yetmiş beş arkadaşlar Robux, yani bu Robux'unuz varsa bunu alabilirsiniz. Neredesin sen, tanıt bu evi de. Bu ev ama.
Arkadaşlar böyle merdivenlerden çıktık. Burası böyle.
Evet. Ama premium ev daha güzel arkadaşlar.
Burada böyle aynamış var.
Evet.
Buradan böyle böyle.
Hı hı.
Hmm.
Başka? Çok güzel ya.
Arkadaşlar bakın.
Hı. Ne yapıyorsun? Peki bu ne işe yarıyor? Öteki evde de vardı şu kare şey.
Ne?
Şu.
Bilmiyorum.
Ya neden banladın?
<laughs> Ah, öyle döndü. Yanlışlıkla yaptım ama.
Tamam ben geliyorum hemen. Ya ben neden evimi çıkardım ya, ışınlanacaktım arkadaşlar.
Şimdi bak.
Beni lütfen bandan çıkarır mısın? Biz burada ev tanıtıyoruz, sen beni banlıyorsun. Teşekkürler.
Lütfen yanlışlıkla yaptım dedim ya.
Tamam tamam. Bu evin altı üstü de var.
Evet. Bak.
Ne oldu? Neredesin şu an?
En aşağıdayım.
En aşağıda.
Ne?
E, yukarıdan en aşağı nasıl geçtin? Yukarısı bitti mi? Neredesin? Ha, Çok güzel arkadaşlar. Oo, saunamız bile var. Burası saunaydı değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Burada böyle duşumuzu alabiliriz.
Burası da bayağı güzel.
Ya burası otel gibi değil mi?
Evet.
Şöyle jacuzzi.
Ama bu da ne? Çok az şu var ya da var.
Nerede?
Bunda.
Jacuzzi mi?
Hı.
Ha, aa, buralarında evet su var. Burada ot uzanabiliyoruz ama güneşlenmek imkansız. Üstü açık değil. Ki güneş gelsin.
Ama bir şey olmaz ki. Yani burası birazcık soğuk yani.
Evet. Ben buralarda bir gizli yer bulacağımızı sanıyordum ama yokmuş. Kapılarını açık bıraktın. Bakayım mı dışarıya? Güzel arkadaşlar. Bu evde havuz var. Ötekinde yoktu değil mi?
Ee, evet.
Yoktu.
Seninkinde yoktu.
Evet, yukarısı bitmedi mi?
Ee, bitmedi. Daha yukarı bile söylemedim.
Ha, evet buraya bakmıştık.
Yukarı söyledim. Hmm, arkadaşlar böyle burada yatak var.
Evet.
Burada bebekler için şey var, ben koydum.
Evet. Evet.
Burada böyle şey var.
Dinleniyoruz.
Burada böyle koltuk için bir şey var giyimli.
Ay burada bu dressing de çok güzel.
Burada böyle bir şeyler var.
Çok güzel. Şimdi en aşağısına mı bakmadık?
Şöyle.
Yok. Ortaya bakmadık. Oraya da bir bakalım. Şöyle pip şuraya.
Nereye? Orta ne?
Şurayı. <laughs> Şurası da çok güzel. Bu mutfak bak daha büyük, daha geniş.
Hmm, evet.
Ama bu evde şömine nerede? Ha, yemek masasının yanında çok mantıklı. Hı hı.
Ee, galiba bunda dur şey mi? Sandalyeye bir, iki, üç, dört, dört tane var.
Hı. Evet, dört tane var. Ben burada otursam olur mu?
Ya Mia.
Ya <laughs> bak. <laughs> Ben nerede oturuyorum artık, bebek oldum. Ne yapıyorsun ya? Elektrikler gidiyor arkadaşlar. Ben bu evden kaçıyorum. Kaçabilir miyim?
Kotomosun.
Oh my god. Arkadaşlar şimdi dur dur bir saniye.
Orada birkaç tane orada.
Sen bu eve kaç puan veriyorsun?
Ee, iki sıfır sıfır.
Ha, ben on üzerinden kesinlikle on veriyorum. Havuzlu. Çok güzel bir ev arkadaşlar.
Gel şöyle. Lütfen bir gel.
Tamam geliyorum.
Eve gir.
Dur. Ya ben kafamı karıştırdım. Geliyorum. Hı. Evet.
Gir evin içine.
Ee,
Gel gel gel.
ben ne yapacağımı biliyorum galiba arkadaşlar ve düşündüğümü yaptı.
<laughs>
Ama beni sen oda arkadaşı koyduğun için açabildim. Sen bu evi çok mu sevdin, ötekini mi daha çok sevdin? Ben kesinlikle bu, çünkü havuzu çok seviyorum.
Dur, şu önüne baksana. Bak şimdi ne yapacağım.
Hı. Düştü Melis. Melis düştü arkadaşlar. Her like o da kurtarmam için. <laughs> Neredesin ya?
Ayağım kıyıldı.
Ayağı kırılmış arkadaşlar. Peki siz bu güncellemeyi sevdiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bayıldım.
Artık ayağım kıyıldı diye yürüyemiyorum.
Yeni bir güncelleme gelecek mi bu arada?
Geldik.
Gelecek mi? Ay, ayağı kırıldı arkadaşlar. Melisa'nın ayağı kırıldı. Lütfen billah her bir like Melis'e bir ne olsun? Melis'e bir ne olsun? Ne gidiyor. <laughs> Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik ama Melis videoyu ayağı kırık bitirdi arkadaşlar.
Sonuna geldik.
<laughs> O yüzden
Ama ne yapayım, hiç komik değil ha.
bence de o zaman arkadaşlar lütfen bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Mua, mua, mua.
Mua. Mua.